Geçen haftaki video ile biraz hüzünlendik, biliyorum, farkındayım. Ama artık içimden taşıyacakmış gibi hissettim gerçekten. Kötü haber duymaktan, etrafta sürekli kötü şeylerin olmasından o kadar bunalmıştım ki merak ettim. Ya acaba sorun bende mi? Yoksa insanların içine de afakanlar basıyor mu bu kötü haberleri gördüğünde? Yanılmamışım. Gerçekten benim gibi hisseden birçok insan varmış. Bunu gördüğüme de çok memnun oldum gerçekten. Mutlu oldum. Bu noktada ciddi manada rahatladığımı düşünüyorum aslında. O yüzden bence dertleşmek işe yaradı biraz. Ne dersiniz? Bu arada uçuk için de özür dilerim. Çıktı yani, yapacak bir şey yok. Geçen hafta hatta o kadar büyüdü ki bu küçük hali. Artık konuşamaz hale gelmiştim. Yani konuşuyorum, konuştukça acıyor. Geçen hafta bir tane toplantı vardı katılmam gereken. Hatta sunum yapacaktım. Bana davetiyeyi gönderdiler, toplantının linkini. Dedim ki ne toplantısı? Uçuğum var, konuşamıyorum. Sonra tabii katılmam gerekti. Neyse, toplantı bitti ama artık o kadar gerilmişti ki böyle çok canım yandı falan. Sevmiyoruz uçukları, değil mi? Sevmiyorum uçuğu. Kimse sevmiyor. Ama nasıl olacak, bunun bir temelli bir çözümü de var mı bilmiyorum. Bu noktada bununla savaşan varsa lütfen yorumlarda bana da söylesin neler yaptığını. Yani ben artık bir çözüm bulamıyorum çünkü. Ne bir krem işe yarıyor ya da öncesinde bir önlem alabiliyorum bunun için. Ne zaman strese girsem 2-3 ayda bir, 4-5 ayda bir mutlaka çıkıyor ve çok büyüyor gerçekten. Neyse, uçuğu geçelim. Bugün çok güzel bir konudan bahsedeceğiz. Çok derin bir konu. Aynı zamanda bir kitap inceleyeceğiz. Kağıt Ev kitabını. Daha önce okudunuz mu bilmiyorum veya okuma listenize ekleyebilirsiniz bu videodan sonra. Çok güzel olur, çok sevinirim. Kitap metaforlarla dolu. Kitabı okurken bence şu şunu temsil ediyor, yok bu bunu temsil ediyor diye diye bitiriyorsunuz kitabı. Ben kitabı okurken çok keyif aldım. Kitabı da çok sevdim ve aldım kitabın konusunu sizlere getirdim. Afiyet olsun. Ama önce bir kahve içelim mi? Hadi bir kahve yapalım. Ah. Başlayabiliriz. Bazıları kitap sever, bazıları kitap sevmez, bazıları kendine kitap konusunda obsesif der ama bu kitabı okuduktan sonra bence fikrinizi değiştireceksiniz. Çünkü üf, neler varmış ya diyeceksiniz. Kitaplarla bitişik yaşamayı düşündünüz mü hiç? Yani sürekli yanınızda taşımayı mesela. Eminim kitabı yanında sürekli taşıyan insanlar vardır ama gün içinden bahsetmiyorum. Yatarken mesela. Kitabı yatağınızda kitapla beraber uyuduğunuzu düşünebiliyor musunuz? Eğitimin öneminden, gücünden, bizleri nereye getirebileceğinden, hatta bir ülkeyi nasıl komple değiştirebileceği hakkında geçen haftalarda Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde kitabını incelerken bahsetmiştik.
Aynı şekilde hepimiz şu ana kadar kitapların iyi yönlerine şahit olduk. Kitaplar bizi dünyanın o hayatın kaosundan çıkarıp başka hayal dünyalarına sürükler, başka karakterlerle tanıştırırdı. Evet, doğru. Kitapları çok seviyoruz bu yüzden. Hatta bizi sanatın derinliklerine sokuyorlar. Bu yüzden de çok teşekkürler ederiz. Ama sizce kitaplar kötü olabilirler mi? Hadi gelin bakalım. Kağıt Ev, içinde çokça edebi referans bulunan Carlos Maria Dominguez tarafından yazılmış bir novella. Kısacık. Dili olarak bence okuması çok kolay. Sadece bu referanslarla bir tanışıklığınız yoksa kitabı okumak bir nebze, bir tık böyle zor olabilir ama dili çok kolay. Okuması gerçekten kolay. Bana kalırsa ben o referansları o yerine oturtturmayı çok sevdiğim için birkaç kez Google'ladım açıkçası. Bu ne demek, neden burada kullanmış olabilir diye. O bana birazcık ekstra iş yükledi diyebilirim. Onun dışında kitabı okumak bence kolay, dili de akıcı. Ben sevdim. Bir üniversitede edebiyat profesörü olarak görev yapan Bruma kitap okumayı da dolayısıyla çok seviyor. Fakat bir gün kitapçıdan çıkıp Emily Dickinson kitabını alıyor ve Emily Dickinson şiirlerinden bir tanesini okurken arabanın altında kalıyor ve hayatını kaybediyor. Hayır, konu aslında kitapların insanları bu şekilde öldürebilmesinden daha derin. O yüzden biraz bekleyin. Yunanca kökenli iki kelime var. İkisi de çok önemli. Bibliofil ve biblioman. Bibliofili aslında biz kitapsever olarak tanımlayabiliriz. Kitap okumaktan zevk alan, hayatının bir kısmını kitap okuyarak geçiren, zevklerine göre kitap okuyan ve bunu insanlarla paylaşan kişiler. Evet, bibliofil onlar. Fakat bir de bibliomanlar var ki onlar artık kitap sevgisini biraz takıntı haline getirmiş insanlar. Daha çok kitabın içeriğine odaklanmaktansa onlar kitabı nesne olarak görürler ve bu bahsettiğim şey ortaya çıkıyor. Kitabı sürekli yanından ayırmamak, kitapla beraber uyumak. Biraz çılgınca geliyor kulağa ama bir hastalık gibi bir şey sanırım. Hatta hastalık olarak tanımlanmasa bile ilerlediği sürece bir anksiyete bozukluğuna falan da yol açabiliyormuş okuduğum kadarıyla. Burada kitaba iki farklı bakış var bence. Bir tanesi kitabı okursun, içeriğini seversin, içeriğine aşık olursun. Seni tanıştırdığı karakterleri seversin, senin hayatında bir etki bırakır, onu düşünürsün. Zihninde yarattığı o hayal dünyasını seversin falan, ne bileyim. Ama bir yandan da öyle bir bakış var ki kitaba tamamen nesne olarak bakan, kitabın içeriğini önemsemeyen, kitaplarla uyuyanlar mesela, kitaplarla nesne olarak oynayanlar. Hatta bazıları var ki kitaptan evler yapanlar. Evet, bunlar bir kitabın objeliğiyle alakalı, doğru. Ama bunu söylerken aklıma geldi. Biz de aslında kitap okurken kitaplarla oynuyoruz ama zihnimizde kitaplardan ev yapmıyoruz belki ama kitapları evimiz yapıyoruz falan filan. Neyse, kitaplarla alakalı bu kitap romantizmini bir kenara bırakıp asıl konumuza dönelim. Dediğimiz gibi üniversitede profesör olarak çalışan karakterimiz bir gün bir şiir okurken arabanın altında kalıyor ve hayatını kaybediyor. Onun yerine gelen meslektaşı bir gün masanın üzerinde bir kitap buluyor. Bir zarf içinde gelmiş ama kitap tozlar içinde. Öyle böyle toz değil ama hani ciddi manada tozlar içinde. Ve bu karakterimiz artık bu kitabın peşinden gidiyor. Kitap Carlos adına birine ithaf edilmiş.
Bu kitabın peşinden gidiyor, nereden geldiğiyle ilgileniyor falan, merak ediyor ve kitap tamamen bu yolculuğu anlatıyor aslında. Hikaye bu konu üzerinde devam ederken siz kitabın sonlarına doğru akıl almaz bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Yani akıl almaz diyorum ama aslında kitabı okurken ben biraz buna ikna oldum. Olmaz mı acaba böyle bir şey diye düşündüm. Şu an hala düşünüyorum. Yani belki olabilir, bilmiyorum. Bilmiyorum, beni inandırdı sanırım buna. Belki de böyle bir şey gerçekten olabilir. Ciddi manada şüphede düştüm şu anda. <laughs> Sürekli bir şey, bir şey, bir şey diyerek anlatıyorum ama gerçekten spoiler vermemek için kendimi zor tutuyorum. Vermeyeceğim. Hikayenin bir bölümünde kitaplarla uyuyan birinden bahsediliyor. Böyle yatakta ona yakın kitapla uyuyan birini düşünün. Ben aslında kitap okurken uyumaya, kitabı rüyaya taşımaya, kitabın içeriğini okurken başka dünyalara dalmaya falan aşinayım. Hatta bir noktada böyle çok sevdiğin kitabı aldıktan sonra veya kitap bittikten sonra o kitabı çok sevdiğinde alıp şöyle bir sarmalamaya falan aşinayım. Ama kitapla uyumak ilginç bence. Benim en çok üzüldüğüm nokta şu anki yaşadığım evimde bir kütüphanenin olmayışı. Bence yurt dışında yaşamanın en gıcık şeylerinden bir tanesi bu. Bunu yaşayanlar var mı? Kesin vardır, eminim. Gerçekten yorumlara yazsınlar. Onlarla sarılmak istiyorum. Çünkü ancak biz birbirimizi anlayabiliriz. <laughs> Kitap okurken ben kitabın altını çizmeyi çok seviyorum. Oraya buraya bir şeyler yazmayı, işte highlight yapmayı falan çok seviyorum. Hatta bazen bazı kitaplara kıyamıyorum. Eğer çok para verdiysem veya çok aradıysam kitabın üstüne karalamaya kıyamazsam eğer post-itler yapıştırıyorum ki o kitaba dönüp bakarsam nerelere bakacağımı bileyim, işimi kolaylaştırsın. Ben bir de okuduğum kitabı unutan birisiyim. Şu anki ailemin evindeki kütüphane var, evet. Orada benim kitaplarım da var, evet. Ama dönüp dönüp orada bakamıyorum maalesef. Sadece tatillerde gittiğimde şöyle ara ara karıştıracak fırsatım olursa o oluyor. Onun dışında ben şeyi çok seviyorum. Aklıma bir kitap geldiğinde ya ben bu kitabı okumuştum diye böyle gidip bakıp o aralara koyduğum post-itlere bakmayı, altını çizdiğim yerlere bakmayı falan çok seviyorum. Ama maalesef şu anki evimde kütüphane yok ve onu yapamıyorum. Yani benim bence bir kütüphaneye ihtiyacım var mutlaka. Eğer bir gün yerleşik hayata geçersem bir kütüphanem olsun çok isterim. Ama umarım hiç yerleşik hayata geçmem. Kitapta bu konuyla alakalı ufak bir obsesiflikten de bahsediyor. Eğer kütüphaneniz varsa beni anlarsınız. Kitapları dizmek aslında bir sanat gerektiren bir şey. Yani çok farklı yönleri var, çok farklı yolları var bunu yapmanın. Yazarlara göre ayırabilirsiniz, türlerine göre ayırabilirsiniz ki bence bu en yaygını. Hatta renklerine göre ayırabilirsiniz vesaire. Ama kitapta şöyle bir bölüm var. Bir akşam bana kavgalı yazarları aynı rafa koymayacağına karar verdiğini açıkladı. Bence bu bir delilik değil açıkçası. Ne bileyim, ben de Jack Kerouac ile Truman Capote'yi aynı rafa koymazdım belki.
Koydum belki. Bilmiyorum ama bana delilik olarak gelmedi. Hatta çok ince bir düşünce olarak geldi gerçekten. Kitabın içeriğini geçtim. Kitabın fiziksel olarak nerede durduğuna içerlenebilir mi bir insan ya? Güzel bence. Ayrıca, ayrıca, ayrıca kitabın illüstrasyonları var. Bu benim bir kitabı sevmem için yeterli olabilir. Çok seviyorum çünkü. Ama ben maalesef kitabın elektronik versiyonunu okuduğum için o çizimlerle çok fazla haşır neşir olamadım açıkçası. Ama eminim kitabı fiziksel olarak alıp okuyanlar bunu çok seveceklerdir. Bundan zevk alacaklardır diye düşünüyorum. Peter Sis tarafından çizilmiş bu arada o resimler, adını da geçirmiş olalım. Onun dışında eğer novella seven biriyseniz bir çırpıda okuyabileceğiniz bir kitap. Eğer bu kitabı daha önceden okuyanlar varsa yorumlarda mutlaka belirtin. Kitap üzerine konuşalım. Veya bu kitabı okuma listesine koyanlar varsa onlardan da mutlaka bir şeyler duymak istiyorum. Beni birazcık mutlu eder bu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bir kız çocuğunun bebeklerle oynadığı gibi oynuyor muydu onlarla? Kağıttan ve mürekkepten bir figür yaratmaya mı çalışıyordu? Bilmiyorum. Bana Carlos'un 2 aydır 19. yüzyıl, işte 19 2 aydır 19. yüzyıl Fransız yazarları mum ışığında okuyormuş falan filan. Yani bu insanlaştırmak meselesi kitapla aslında deliliğin tarifi bu. Yani normal kurulması gereken ilişki başka bir şeyle kurmak ve bir deliği tarif ediyor bize.
O nesneye başka anlamlar yüklüyor.
O nesneyi daha sonra daha da büyük anlama dönüştürüyor.
Aslında öyle.